Gençler hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre Hoca. Yanımda Oğuzhan Hoca ile birlikte bugün logaritma bilmiyorum serisinde türünden cinsinden yazma kısmını yapacağız. Şimdi bu kısım nedir? Yukarıda bir x veriyor. Mesela diyor ki logaritma üç tabanındaki x'tir. Sonra aşağıda karışık bir şey veriyor. Buna göre aşağıdakinin x türünden ya da cinsinden değeri aşağıdaki hangisine eşittir diyor. Bu soru yapısına hakim miyiz hocam?
Hocam bu soru yapısı genelde soru bankalarında ilk testlerde oluyor bence.
E, ileri testlerde de bunların zor tarzları var.
Aynen öyle. O yüzden biraz da temel atalım dedik.
Heh, hazırsanız başlayalım. Şimdi gençler biz soruların hepsini Toprak Yayınları A Y T Soru Bankası'ndan aldık.
Let's go hocam.
Bizle birlikte durdurup oradan da çözmeye çalışabilirsiniz.
Aynen öyle.
Şimdi az önce bahsettiğim gibi adam bana yukarıda ne demiş? Logaritma üç tabanında iki x demiş. Yani bana ne tabanında yazmış? üç tabanında yazmış.
üç tabanı.
O zaman gel aşağıdaki iki ifadede üç tabanında değilse üç tabanına çevir. Şimdi buraya baktım. Bu zaten üç tabanında. O zaman bunu dümdüz yazalım. Logaritma üç tabanında altı. Artı buraya geldiğimde bunu demin söylediğim gibi parçalayalım. Logaritma üç tabanında altı bölü logaritma üç tabanında iki diyelim. Şimdi bana verilen logaritma üç tabanında iki idi. Demek ki şu açıkta kalan direkt x değeri olmayan şeyleri ben parçalayabiliyorum. O zaman parçalayayım. Ne yapacağım? Logaritma üç tabanında altı demek logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında iki demektir. Neden? Toplama işleminde o üstleri ne yaparsın? Çarparsın. Yani üç ile ikiyi çarparsın ve ne gelir? altı gelir. Demek ki böyle parçalayacağım. Artı logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında iki. Yani yaptığım şey şu anda buraya yazıyorum. Bölü logaritma üç tabanında iki. Hocam zaten buraya baktığında direkt ne görüyorsun?
Hocam üç tabanında ikilere x yazacağım. üç tabanında üçlere de bir yazacağım.
Ha, o zaman düzenliyorum.
Aynen.
bir artı x yazdım. Artı bir artı x bölü x yaptım. Şimdi burada yapacağım tek şey ne kaldı? Rasyonel sayılarda işlemler. Demek ki bunun altında gizli bir bir var. X ile genişlettiğimde x ile x'i çarptım. X kare. X ile biri çarptım. X. Bir de buradan x gelecek. Ne oldu? iki x. Bir de yana geldim. Burada bir var. Artı bir bölü x. Hocam bu neyin açılımıdır?
X artı birin karesi.
E şıklara baktım. X artı birin karesi bölü x dediğim şey A şıkkındaymış. Demek ki cevabım A. Bu kadar basit.
Gençler şimdi diğer soruya baktım. Bir şey bir şey cinsinden yazma soruları. A'yı B cinsinden yaz diyor. Yani A eşittir bırakmam lazım. Bu sorularda A eşittir bırakma içinde A'ya geldim. Bunun sağ tarafında üç var. Bir de logaritma x tabanında y var. E şimdi ben A eşittir B cinsinden yazacağım. O zaman şu arkadaşın yerine yazmam lazım. B'ye geldim. Bu arkadaşta log y tabanında x var. O zaman şöyle yapsam. A dediğim şey üç eksi. Hocam ben burada log x tabanında y'de tabanları değiştirmek istiyorsam yerlerini bir bölü olarak yazıyorum değil mi? Logaritma y tabanında x.
Buraya bir parantez açalım. Aslında bu log y tabanında y bölü log y tabanında x'tir. O da ne olur hocam? bir olur zaten değil mi?
Bir, aynen öyle hocam.
Devam.
Şimdi o zaman log y tabanında x gördüğüm yerde aşağıdaki b denklemine geliyorum. Attım üç karşıya. B eksi üç eşittir logaritma y tabanında x. E bu arkadaşı gelip bunun yerine yazacağım. Ve soru bitecek değil mi hocam?
Aynen öyle.
O zaman a eşittir üç eksi bir bölü. Buraya da geldim. B eksi üç yazdım. E payda eşitleyeceğim. A eşittir.
üç b eksi on bölü.
Hocam burayı he, teşekkürler hocam. üç b Eksi dokuz eksi bir bölü.
Eksi on bölü.
Hocam öğrenciler o kadar hızlı yapamayabilir. Mesela ben.
Bizim öğrencilerimiz öyle değildir.
E, aynen hocam. üç B eksi on bölü B eksi üç geldi. A'nın B cinsinden eşitini buldum. Hocam şıklara bakıyorum ve göremiyorum. Evet.
Ceyhan'da görüyorum hocam.
Ceyhan'daymış. Okey. Soru bu kadar.
Şimdi gençler buna bakıyorum. X dediğim şey neymiş? Logaritma A tabanında A çarpı B. Yani bana verilen X A tabanında. Demek ki aşağıyı da A tabanında yazacağım. Yani ne diyorum? Logaritma A tabanında A çarpı B bölü logaritma A tabanında B. Benden istenilen şey buymuş. Şimdi bunu düzenlemem gerekiyor. Hocam burada yine bir parçalama görebiliyor muyuz?
Aynen.
Logaritma A tabanında A artı logaritma A tabanında B'dir. Niye çarpma işlemi toplamaya dönüştürülür? Burası da dümdüz logaritma A tabanında B'ymiş. E şurası ne olur zaten mantıken?
bir.
bir. Şimdi demek ki benim aramam gereken şey neymiş? A tabanında B.
A tabanı.
Gel buraya şimdi. Sen az önce X'e ne demiştin? Logaritma A tabanında A çarpı B demiştin. E bunu düzenlersem ne olur? Logaritma A tabanında A artı logaritma A tabanında B olur. E burası zaten nedir? bir. O zaman bir at karşıya logaritma A tabanında B dediğim şey ne olmak zorundaymış? X eksi bir. E o zaman gel buralarda gördüğün yerlere x eksi birini koy, soru da bitsin. bir artı x eksi bir oldu. Aşağısı zaten x eksi bir. Şunlar gitti. Cevap ne geliyor hocam? X bölü x eksi birden Ceyhan.
Ceyhan.
Bu kadar basit gençler.
Evet gençler, bana logaritma üç tabanında ikiyi x vermiş, logaritma beş tabanında üçü de y vermiş. Bana da on beş tabanında altıyı soruyor. Hocam burada üç tabanında mı alayım, beş tabanında mı alayım?
Ben de tam size onu soracaktım hocam.
Hocam hangisini almak sizin için daha karlı gibi gözüküyor?
üç alasım geldi hocam. Neden?
Neden?
Çünkü üç tabanını alsam yukarıdan üç iki, aşağıdan üç beş gelecek. O üç beş de verilmişti ya, oradan yürürüm diye düşündüm.
Aynen öyle hocam.
Çok zekiyim.
Çok mantıklı. O zaman üç tabanını alalım. Yani sorudan bahsediyorum. Logaritma on beş tabanında altıyı. Burayı üç tabanını alıyorum. Burası logaritma üç tabanında altı bölü logaritma üç tabanında on beş. üç tabanında altı. altı neyle neyin çarpımı? üç ile ikinin. O zaman logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında iki yazdım. Bölü aşağısı da on beş. E beş ile üçün çarpımı. Onu da yazıyorum. Logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında beş yazdım. üç tabanında üçlerin ikisi de bir olacak benim için. O zaman geldim buralara birleri yapıştırdım. üç tabanında iki yerine x yazabilirim. O zaman buraya x yazacağım. Gençler şimdi logaritma beş tabanında üç y ise üç tabanında beş neye eşittir? E bir bölü hali. O zaman buraya da geldim. bir bölü y yazdım. Gerisi hocam.
Rasyonel sayılarda işlemler.
Aynen öyle. bir artı bir bölü y. Payda eşitledim. Y artı bir bölü y oldu. bir artı.
Hocam ne güzel yazıyorsunuz ya.
Hocam
Bu genç kim? Abi benim.
fark ettiniz değil mi? Bölü bir artı y bölü y.
Hocam tekrar aynı şeyi yazmasanız.
He?
He, pardon, pardon hocam.
Payda eşitliyorum hocam.
Pardon hocam.
Burası da ne oldu? bir artı x aşağıyı ters çevirdim. Yukarı attım. Y bölü bir artı y oldu. Hocam bundan sonrası içeri dağıtma. Yapıştırdım. Ne geldi hocam?
Y artı X Y.
X y artı y bölü y artı bir geldi.
O da olur hocam.
Yani cevabım neymiş hocam?
Denizli hocam.
Denizliymiş.
Evet gençler, şu anda önümüzde X ve Y verilmiş. X ne tabanda verilmiş? iki. Y ne tabanda verilmiş? on iki. Bana ne diyor? X'in Y cinsinden değerini soruyor. Şimdi hocam gidip de bunları on iki tabanında yazsam on iki tabanında üç, on iki tabanında iki.
Niye on iki hocam?
Ya orada şöyle bir patlak vereceğim. üçü parçalayamıyorum. ikiyi de parçalayamıyorum. O zaman zorlanacağım. Doğru mudur?
Evet.
O zaman gel şu aşağıya. Bu ne tabanda verilmişti? iki. O zaman bunu iki tabanda yazalım.
Logaritma iki tabanında altı bölü logaritma iki tabanında on iki. altıyı parçalayabilir miyim? Evet. Nasıl parçalayacağım? Logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında üç. Aşağı geldim. on ikiyi nasıl parçalarım? iki çarpı logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında üç. Hocam orada niye öyle bir şov yaptım derseniz şu iki aslında şu ikinin tepesinde değil midir?
iki üzeri iki dörttü.
dört kere üçten de ne gelecek?
Aynen.
on iki.
on iki.
Aslında şöyle bir düzen oldu. Şimdi burası ne geliyor zaten? bir. bir artı logaritma iki tabanında üçe ben ne demiştim?
X.
X. Aşağıya geldim. iki tabanında iki zaten birdir. O zaman başındaki iki oldu sadece. Buna ne demiştim? X. Doğru mudur? Bunun cevabı ne geliyormuş? Y. Şimdi benden ne istiyor peki hocam?
X'in y türünden eşitini istiyor.
Şu anda ben y'nin x türünden değerini buldum. O zaman burada ben x'i yalnız bırakmaya çalışacağım. Yani ne yapacağım? İçler dışlar. Hemen yaptım. bir artı x eşittir iki y artı xy. Yalnız bırakmaya çalıştığım şey x'se o zaman şunu buraya atayım. Bunu da buraya atayım. Yani x'leri bir yerde toplayayım. Ne oldu? X eksi xy eşittir iki y eksi bir. Şimdi bunu x parantezine alırsam bir eksi y eşittir iki y eksi bir geldi. Buradan da x'im ne oluyor? iki y eksi bir bölü bir eksi y oluyor. Şıklarda bu var mıdır hocam?
Vardır hocam.
Tam olarak Denizli şıkkındadır.
Aynen.
Bu kadar basit.
Evet gençler, şimdi geldim. Logaritma xy tabanında y'yi m vermiş. Logaritma x tabanında x bölü y ifadesini soruyor. Hocam ilk önce sorduğu soruyu x tabanında x bölü y yazıyor ya. Hocam orayı şöyle bir düzenleyebilir miyim?
Çıkarma işlemi haline getirelim diyoruz.
Aynen öyle. Şimdi logaritma x tabanında x eksi e, bölü y'de bölme işlemi çıkarma işleminde yapılıyordu. O zaman logaritma x tabanında y yazdım. Hocam şurası bir eksi logaritma x tabanında y. Aslında soru bana bunu soruyor. Ya bana ne lazım? Logaritma x tabanında y lazım. Bana x tabanı lazım. Bu arkadaş ne tabanında? X y tabanında. O zaman bu logaritmayı ne tabanında alalım?
X tabanına yazacağız.
X tabanını alalım. E buraya x tabanını aldığımda da ne geliyor? Logaritma x tabanında y bölü logaritma x tabanında xy. E xy çarpımı görünce hemen aklıma aynen öyle.
Toplama geldi.
O zaman burası logaritma x tabanında x artı logaritma x tabanında y. Şimdi logaritma x tabanında y. Heh, tamam okey. Şimdi aşağıda logaritma x tabanında x var. Burası bir. O zaman burası neye döndü? Logaritma x tabanında y bölü bir artı logaritma x tabanında y eşitmiş.
Bunların hepsi m'ye eşitmiş hocam.
Aynen öyle. M'ye eşit. Şimdi hocam burada yapmam istediğim şey aslında logaritma x tabanında y'yi bulmam. O zaman hocam demek ki gibi ne yapmam lazım?
İçler dışlar.
İçler dışları çakıyorum. Bu hocam burada içler dışlar çarpımı yapacağım ama şu boş yerde yapalım. Logaritma x tabanında y eşittir. Hocam çarptığımda da m artı m çarpı logaritma x tabanında y geliyor. Ben x tabanında y'yi bulmak istiyorsam bu ifadelerin hepsini aynı yere topluyorum. Attım bunu karşıya. O zaman logaritma x tabanında y eksi m çarpı logaritma x tabanında y. Hocam söylerken çok havalı gözüküyor muyum?
Evet.
<laughs> Hocam şimdi burayı ne parantezine alabiliriz?
Logaritma x tabanında y.
Aynen ikisi de ortak oldu. O zaman aldım parantezi. Logaritma x tabanında y parantezinde burada bu arkadaştan bir kaldı. Eksi burada da m'miz kaldı. Tamamdır. Hocam bu neye eşitmiş?
M'ye eşit.
M'ye eşitmiş. E ben bu arkadaşın m cinsinden işaretini buldum. Attım karşıya. Logaritma x tabanında y gördüğüm yere m bölü bir eksi m yazabilirim. Bu arkadaş da bu değil miydi hocam? Evet hocam.
Evet hocam.
M bölü bir eksi m oldu. E yapacağım şey paylaştım.
bir eksi iki m bölü bir eksi m geliyor.
Ha, tamam hocam, çok zeki olduğunuz için buluruz.
<laughs>
<laughs> bir eksi m eksi m bölü bir eksi m'den bir eksi iki m bölü bir eksi m.
E, şıklarda yok hocam.
Şimdi bakıyorum şıklarda var mı? Yok.
Yok.
Şimdi gençler mesela hocam üç bölü üç bir midir?
Güzel bir soru. Evet hocam.
Harika. Peki iki tarafı da eksi bir ile çarpsam eksi üç bölü eksi üç bir midir?
Hiçbir şey olmaz.
O zaman burada da aynı şeyi yapabilir miyim? Hadi eksi bir ile genişletelim.
Aynı şeyi yapabilirim.
Öyle diyelim.
iki m eksi bir.
O zaman iki m eksi bir bölü m eksi bir olur. Cevap şıklarda bu olması lazım. O zaman cevap Ceyhan'mış.
Ceyhan'da Göztepe hocam. Güzel soru bu arada.
Teşekkürler. Gençler buraya kadar izlediyseniz birbiri cinsinden yazma türünün mantığını az çok anlattık.
Anlamışlardır.
Aynen hocam. Gidin kitaplarda karıştırın, çözün.
Bu arada on ikinci sınıfsanız yazılınızda muhakkak bir tane bundan gelir diye düşünüyorum.
Gençler daha iyi anlamanız için Emre hocamla beraber bu konuyla ilgili spesifik olarak daha fazla soru çözmeye çalıştık. Umarım iyi anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.